Duydum ki ortalığı karıştırmışsın. Birçok kişiyi de etkilemişsin. B sınıfındaki rakiplerim benden korksun demişsin. Beni bilen bilir koçum. Ben 208. Senin koltukların da manuel ayarlanıyor. Hem senin koltuklarında ısıtma var mı? Dahası var dahası Corsa. Aktif tam durdurma güvenlik freni. Kör nokta uyarı sistemi. Var da var. Nereye tutamaz? Kalkış hızıma dayanamazsın. Mektup yazarım sana. Fabrika verilerime göre şehir içi yakıt tüketimim 5.4 litre. Duydum ki ortalığı karıştırmışsın. Birçok kişiyi de etkilemişsin. B sınıfındaki rakiplerim benden korksun demişsin. Unutma ben Opel Corsa'yım. 1.2 litre turbo benzinli motorumla 8 ileri otomatik şanzıman 130 beygir gücündeyim. Peki sen kimsin? Beni bilen bilir koçum. Ben 208. 1.2 litre Puretech motorumla EAT8 otomatik şanzıman 130 beygir gücündeyim. Havan kime? Aynı platformda üretiliyoruz. Her şeyimiz aynı. O tipine hiç bakmıyorsun değil mi? Önde aslan dişlerim, arkada aslan pençelerim var benim. 17 inçlik alaşımlı jantlarım, led farlarım, panoramik cam tavanımı da daha demiyorum. Bilmiyorsun değil mi? Aynı özellikler bende de var. Tasarımcıların da çok üretkenmiş. Hiç kimsenin aklına gelmezdi. Logonda aslan var ya, o aslan dişleriyle aslan pençesini arabanın önüne arkasına monte etmeyi. 311 litre bagaj hacmim var benim. Ah be 208. Sanki çok büyük bagajım var. 309 litre de benim bagajım. Kokpitime gel de göreyim seni Corsa. Bir kere gösterge panelim 3 boyutlu. Göz hizasındaki dokunmatik ekranım da sürücüye dönük. Dijital ekranın altındaki piyano tuşları, onun üzerindeki dokunmatik tuşlarla klimayı ve multimedya ekranını yönetebiliyorum. Kızaklı kol dayamam, 2 tane bardaklık. 4 cam otomatik. Haliyle aynaları da otomatik ayarlayabiliyorsun. Ne bileyim işte. Apple CarPlay, Android Auto özelliğim var. Sesli komutla dijital ekranı yönetebiliyorum. Bunu söylemeyeceğim. Söylersem ağlarsın.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Gönder gönder gelsin.
İyi. Sen istedin. Kablosuz şarj özelliğim var. Kapağı açınca da o kapak telefon tutacağı görevi görüyor. Vites kolumuz aynı. Birçok özelliğimiz de aynı. Dijital ekranımı göz hizasından aşağı koymuşlarsa bu benim suçum mu? Kabloyu takınca ben de akıllı telefonları şarj ediyorum. Sen hele de bakayım. Direksiyondan hız sınırlayıcı ve hız sabitleyiciye müdahale edebiliyor musun? Sen sanki şehir içinde durmadan hız sabitleyeceksin. O bahsettiğin tuşlar direksiyonumun sol arka tarafında duruyor. Senin koltukların da manuel ayarlanıyor. Hem senin koltuklarında ısıtma var mı?
Trip yapma, yapma. Trip yapma, yapma. Trip yapma.
Kesin. Senin şaft tünelin de yüksektir.
Ağzı olan konuşuyor ya.
Evet. Her güzelin, her delikanlının bir kusuru vardır. Senin hem şaft tünelin yüksek hem de arka kısımda 2 adet USB girişin yok. Anahtarım cepte giriş çıkış yapıyorum ki ben. <laughs> Bunun olmadığı araç mı kaldı? Yokuş kalkış pardon, bunu saymayacaktım. Şerit koruma özelliğiyle aktif şerit takip sistemi. 180 derece geri görüş kamerası. Yaya algılama özellikli aktif fren sistemi. Ön çarpışma ikazı gibi güvenlik özelliklerin var mı 208? Hele de bana. Dahası var dahası Corsa. Aktif tam durdurma güvenlik freni. Kör nokta uyarı sistemi. Var da var. Arkadaş, sport sürüş modunu aldım mı, bir de kulakçıkları kullandım mı kimse beni tutamaz. Nereye tutamaz? Kalkış hızıma dayanamazsın. Mektup yazarım sana. Kulakçık, sportif sürüş modu bende de var. Şimdi düşüp bayılacağım. Tamam, yakıt tüketimimle baş edemezsin. Fabrika verilerime göre şehir içi yakıt tüketimim 5.4 litre. Fırat İpek 4 günlük test boyunca 100 kilometrede 8.9 litre yakıt tüketmiş. Fabrika verilerinde yakıt tüketimimiz aynı. Üstelik ikimiz de 230 Nm tork üretiyoruz. Fırat İpek'in test sürüşüne gelince 4 günlük test boyunca 100 kilometrede yaklaşık 7 litre yakıt performansına ulaştım. Tamam tamam anladık. İkimizin de birçok özelliği aynı. Başarılar dilerim. Sağ ol yeğenim. Bol satışlar.